Kim demiş lahanalar budanmaz diye? Lahanalar alt dallara böyle işe yaramayan dalları şu şekilde böyle kıracaksınız. Bunlar işe yaramaz. Bakın. Bu halde. Peki la bunlar tohum açmış. Bunlardan tohum olur mu? Bunlardan tohum olmaz. Bunlardan da iyi tohum olmaz. Kaliteli olmaz. Bunları keseceğiz. Nasıl bir şey tohum elde etmemiz lazım? En kalitelisine. Mesela şöyle gidelim. En kaliteli lahanalar bakıyoruz. En büyükleri hangisi? Bu bahçenin en büyük lahanası şu. Ne kadar gür olursa o kadar iyi olur. Peki bunu ne yapacağız? Bu şekilde mi kalacak? Bunu doroğa yük, şey versin diye. Bakın bu hem taze hem yenilebilir lahanalardır. Kırıyoruz hem de doroğa doğru. Aynı zamanda bakın bu saçaklar da göstereyim aynı şekilde. Şu da tohumluk olmaz. Bakın böyle dallar vermiş. Dallar veren lahana asla tohumluk olmaz. Neden? Çünkü o dallardan da tohum vereceği için, bakın o dallardan da tohum vereceği için kesinlikle yapmamamız lazım. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bakın yaz budaması diye bahsettiğim şu. Bu 2 yıllık yazın budandığı için 2 yaşına gelmiş, şu boya gelmiş. 2 yıl içerisinde bu boya gelmemesi lazım. Limondur bu. Limon ne olması lazım? 10 yıl içerisinde bu şekilde olması lazım. Ki iyi netice ve iyi meyve versin. Yaz budaması yaptığınız zaman meyve vermeyecektir. Bunu sonbahara doğru kesilecek. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bakın yaz budaması diye bahsettiğim şu. Bu 2 yıllık yazın budandığı için 2 yaşına gelmiş, şu boya gelmiş. 2 yıl içerisinde bu boya gelmemesi lazım. Limondur bu.